Bir düşün. on iki yaşında bir çocuk, adı Emre. Hayatı boyunca televizyondan izlediği siyah beyaz formaları sonunda canlı görmek için babasıyla birlikte ilk kez Beşiktaş Park'a gidiyor. Kapıdan içeri adımını attığında kulaklarını sağır eden tezahüratlar, dalga dalga yayılan Kartal Pençesi hareketi ve o an gökyüzünü inleten binlerce ses. Emre'nin kalbi hızla çarpıyor, gözleri parlıyor, çünkü anlıyor ki bu sadece bir futbol maçı değil. Bu bir aile, bir inanç, bir destan. O anda kendi kendine diyor, ben artık Beşiktaşlıyım. Sen de hiç böyle bir an yaşadın mı? İşte Beşiktaş'ın hikayesi tam olarak bu duyguyla başlıyor. Her zafer, her mücadele, her gözyaşı ve her sevinç, siyah beyaz bir destanın parçası oldu. Ve bugün sana bu destanın nasıl Kartal Pençesi'ne dönüştüğünü, milyonların kalbine nasıl kazındığını anlatacağım. Hazır mısın? Bugün birçok genç taraftar futbolu sadece ekranlardan, sosyal medyadan ya da transfer dedikodularından tanıyor. Ama Beşiktaş'ı gerçekten anlamak, sadece saha içindeki doksan dakikayla sınırlı değil. Çünkü Beşiktaş, tarih boyunca zorluklara karşı direnişin, haksızlığa boyun eğmeyen bir duruşun adı oldu. Ne yazık ki pek çok kişi bu kulübün hangi acılardan geçerek bugüne geldiğini bilmiyor. Sadece kupa sayılarını görüyorlar ama arkasındaki fedakarlıkları, tribünlerdeki direnişi, taraftarın gözyaşlarını görmüyorlar. İşte bu yüzden Beşiktaş'ın hikayesini bilmek çok önemli. Çünkü bu hikaye sadece bir kulübün değil, aynı zamanda bir halkın, bir şehrin ve bir neslin hikayesidir. Ve emin ol, birazdan duyacakların seni şaşırtacak. Özellikle en sonda anlatacağım kısım, Beşiktaş'ın neden gerçek bir destan olduğunu sana bambaşka bir açıdan gösterecek. Yıl bin dokuz yüz kırkların sonları. İnönü Stadı'na Beşiktaş fırtına gibi esiyor. Takım sahada öyle bir mücadele ediyor ki, sanki kanatlarını açmış dev bir kartal rakiplerinin üzerine çullanıyor. O gün, tribünde bir gazeteci bu oyunu izlerken ağzından şu cümle dökülüyor: sahada adeta kara kartallar gibi savaşıyorlar. Ve işte o an, Beşiktaş'ın kaderi değişiyor. Siyah beyaz renklerle bütünleşen bu lakap, kısa sürede milyonların diline yerleşiyor. Taraftar, oyuncular ve tüm İstanbul bu adı benimsiyor. Çünkü kartal sadece bir kuş değil, gücün, özgürlüğün ve asaletin sembolüydü. Yükseklerde süzülen ama aynı zamanda avını bırakmayan bir savaşçı. Beşiktaş taraftarı, yıllar geçtikçe bu sembolü kalplerine işledi. Kartal, artık sadece bir lakap değil, kulübün ruhunu anlatan bir destandı. İşte bu yüzden bugün tribünlerde gördüğümüz o ünlü Kartal Pençesi hareketi, aslında geçmişten bugüne taşınan bir mirasın devamıdır.
Beşiktaş tarihine damga vuran öyle maçlar var ki, sadece bir galibiyet değil, bir efsane olarak hafızalara kazındı. iki bin üç yılında Stamford Bridge Chelsea karşısında alınan o tarihi zaferi hatırlıyor musun? İngiltere'nin kalbinde, kimsenin şans tanımadığı bir gecede Beşiktaş sahaya çıktı ve rakibini iki sıfır mağlup ederek tüm Avrupa'ya adını duyurdu. O gün sadece bir maç kazanılmadı, tüm dünyaya biz de buradayız mesajı verildi. Bir başka unutulmaz an ise derbilerde yaşandı. Galatasaray ve Fenerbahçe karşısında sahaya çıkan Beşiktaş, bazen son dakikalarda attığı gollerle, bazen de inanılmaz geri dönüşlerle taraftarına unutulmaz sevinçler yaşattı. O anlarda tribünler adeta bir volkan gibi patlıyordu. Taraftarın sesi, oyuncuların yüreğiyle birleştiğinde sahada imkansız diye bir şey kalmıyordu. İşte Beşiktaş'ın efsanevi maçları, sadece skorlarla değil, kalplerde bıraktığı izlerle hatırlanıyor. Beşiktaş'ı efsane yapan sadece maçlar değil, aynı zamanda sahada yüreğini ortaya koyan oyuncular oldu. Metin Ali Feyyaz üçlüsü, seksenlerin ve doksanların vazgeçilmez kahramanlarıydı. Her maçta gösterdikleri azim ve tutkuyla sadece Beşiktaş'ın değil, tüm Türkiye'nin kalbine kazındılar. Metin'in keskin pasları, Ali'nin bitmek bilmeyen koşuları, Feyyaz'ın gol vuruşları, taraftar için unutulmaz anlar yarattı. Daha sonra Sergen Yalçın sahaya çıktı ve zeka dolu oyunuyla herkesin hayranlığını kazandı. Ricardo Quaresma ise modern dönemin ikonlarından biri oldu. Topu ayağına aldığında tribünler adeta ayağa kalkıyordu. Bu oyuncuların her biri, sahada sadece yeteneklerini değil, Beşiktaş'a olan sevgilerini de gösterdi. Her bir gol, her bir asist, her bir kritik hamle, taraftarın gönlünde birer destan yazdı. Ve bu efsaneler sayesinde Beşiktaş, sadece bir futbol kulübü değil, bir ruh, bir kimlik haline geldi. Tribünlerde gördüğün o meşhur Kartal Pençesi hareketi, sadece bir jest değil, Beşiktaş ruhunun simgesidir. Yıllar önce bir maç sırasında bir taraftar, takımın mücadele ruhunu ve özgürlüğünü göstermek için elini açıp Kartal Pençesi şeklinde kaldırdı. Bu basit hareket, kısa sürede milyonlarca Beşiktaşlı tarafından benimsendi. Çünkü Kartal, gökyüzünde süzülen ama avını asla bırakmayan bir avcıdır. Beşiktaş da sahada aynı kararlılığı, aynı mücadeleyi gösterir. Her golde, her derbi öncesinde ve her büyük zaferde bu pençeyi görmek, hem oyunculara hem de taraftara güç verir. Bu hareket, kulübün tarihiyle, mücadelesiyle ve taraftarın duygularıyla birleşerek bir sembole dönüştü. Ve bugün, her tribünde bir kartalın kanat çırpışını görmek, Beşiktaşlı olmanın gururunu hissettirmek için yeterlidir. İşte Kartal Pençesi, sadece bir jest değil, Beşiktaş'ın kalbine kazınmış bir destandır.
Beşiktaş'ın hikayesi sadece zaferlerle dolu değil, büyük mücadeleler ve zorluklarla da şekillendi. Kulüp, tarih boyunca finansal krizler, yönetim problemleri ve yoğun rekabetle karşı karşıya kaldı. Birçok kez şampiyonluk yarışında geri düşmesine rağmen pes etmedi. Taraftarın desteği, oyuncuların azmi ve kulübün ruhu, her defasında Beşiktaş'ı yeniden ayağa kaldırdı. Derbilerde yaşanan kayıplar, Avrupa'da alınan olumsuz sonuçlar bile bu mücadele ruhunu zayıflatamadı. Beşiktaş her zaman yeniden doğdu, çünkü siyah-beyaz renklere ve kartal pençesine bağlılık, kulübü hayatta tuttu. Bu mücadele sadece sahada değil, saha dışında da devam etti. Taraftarlar her zaman kulübün yanında durdu, zor zamanlarda bile umudunu kaybetmedi. İşte bu yüzden Beşiktaş, sadece bir futbol kulübü değil, direncin ve inancın simgesi haline geldi. Beşiktaş denince akla sadece sahadaki futbol gelmez, tribünlerin ruhu, taraftarların tutkusu ve çarşı grubunun enerjisi de bu kulübün ayrılmaz bir parçasıdır. Çarşı, sadece maçlarda değil, toplumsal olaylarda da söz sahibi olan bir taraftar grubudur. Onların tezahüratları, pankartları ve mizah dolu mesajları, Beşiktaş'ı bir futbol kulübünden öteye taşıdı. Tribünlerde attıkları her adım, yaptıkları her tezahürat, takımın enerjisini sahaya yansıtır. Kartal Pençesi hareketiyle birleşen bu kültür, sadece bir işaret değil, Beşiktaş ruhunun görsel ve duygusal bir sembolüdür. Taraftarlar, soğuk kış gecelerinde bile tribünleri doldurur, deplasmanlarda takımı yalnız bırakmaz. Onların coşkusu, oyunculara ekstra güç verir ve maçın kaderini değiştirecek bir enerji yaratır. İşte bu yüzden Beşiktaş taraftarı, kulübün ruhunu sahaya yansıtan en güçlü güçlerden biridir. Bir Beşiktaş maçını izlerken sadece futbol seyretmezsin. Sen bir ailenin, bir mücadelenin ve bir destanın parçası olursun. Beşiktaş, tarihindeki zorluklara rağmen modern dönemde büyük başarılar kazandı. Son yıllarda Süper Lig şampiyonlukları, Türkiye Kupası zaferleri ve Avrupa Kupalarında gösterilen performans, kulübün yeniden güç kazandığını gösteriyor. Özellikle Vodafone Park'ta oynanan maçlar, hem saha içinde hem tribünlerde müthiş bir enerji yaratıyor. Taraftarlar, her golde ve her kritik pozisyonda takımın yanında olarak başarıya ortak oluyor. Ricardo Quaresma'nın dokunuşları, Burak Yılmaz'ın gol vuruşları ve genç yeteneklerin sahaya kattığı dinamizm, modern Beşiktaş'ın karakterini yansıtıyor. Kulüp, sadece kazanmakla kalmıyor, aynı zamanda Avrupa arenasında da adını duyurarak Türkiye futbolunu temsil ediyor. Bu başarılar, geçmişteki mücadelelerle birleştiğinde, Beşiktaş'ın her zaman zirveye çıkabilecek bir güç olduğunu gösteriyor. Ve taraftarlar için her zafer, sadece bir maçın sonucu değil, kulübün sonsuz direncinin bir kanıtıdır.
Peki sen, Beşiktaş ruhunu hiç yaşadın mı? Tribünlerdeki o enerji ve Kartal Pençesi hareketi sana da heyecan veriyor mu? Aşağıya yorumlarda bir yaz, eğer Beşiktaş'ın gücüne inanıyorsan, sıfır yaz, eğer farklı düşünüyorsan. Ve tabii ki, bu videoyu beğenmeyi unutma. Abone ol ve bildirim zilini aç, çünkü Beşiktaş'ın efsanevi hikayelerini ve destansı anlarını kaçırmak istemezsin. Senin fikirlerin bizim için çok değerli, bu yüzden yorum yapmayı sakın unutma. Hadi bakalım, şimdi yorumlarda buluşalım ve Beşiktaş ruhunu birlikte kutlayalım. Bir düşün, Ricardo Quaresma. Futbol kariyeri boyunca sayısız inişler ve çıkışlar yaşadı. Zaman zaman eleştirildi, bazı maçlarda bekleneni veremedi ama hiçbir zaman pes etmedi. Beşiktaş'a geldiğinde ise tüm yeteneğini ve tutkusuyla sahada kendini yeniden kanıtladı. Onun hikayesi bize şunu gösteriyor: başarı sadece yetenekle gelmez, azim ve inançla gelir. Sen de kendi hayatında aynı şeyi yapabilirsin. Her engel bir fırsat, her kayıp bir ders ve her zafer, uğruna mücadele ettiğin anın ödülüdür. Tıpkı Beşiktaş'ın sahada gösterdiği gibi, sen de pes etmeden, tutkuyla ve kararlılıkla ilerlersen, hayallerine ulaşabilirsin. Unutma, önemli olan sadece oyunu oynamak değil, oyunun ruhunu hissetmek ve her anını dolu dolu yaşamaktır. Şimdi sıra sende. Eğer Beşiktaş'ın Kartal Pençesi ruhunu hissettiysen, aşağıya yorum olarak Kartal yaz. Bu küçük ama güçlü hareket, senin de Beşiktaş'ın bir parçası olduğunu gösterir. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma, belki de bir arkadaşına Beşiktaş'ın efsane hikayelerini anlatma fırsatı verirsin. Abone ol ve bildirim zilini aç, çünkü daha birçok destansı hikayeyi seninle paylaşacağız. Yorumlarda buluşalım, fikirlerini paylaş ve Beşiktaş ruhunu yayalım. Unutma, her beğeni, her yorum ve her paylaşım, bu destanın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Hadi şimdi harekete geç ve Beşiktaş'ın gücünü dünyaya göster. Unutma, Beşiktaş'ın hikayesi bize bir şeyi her zaman hatırlatıyor. Pes etmek yok, mücadele hep devam ediyor. Sen de hayatında karşılaştığın zorluklarda umutsuzluğa kapılma. Beşiktaş gibi sen de her düşüşten sonra yeniden yükselebilirsin. Kartal Pençesi ruhunu içselleştir, azimli ol ve tutkunu asla kaybetme. Hayatında ne kadar geç olursa olsun, doğru destek ve inançla her şeyi başarabilirsin. Senin içinde de bir kartal pençesi var, yeter ki kanatlarını aç ve hayallerinin peşinden git. Unutma, hiçbir şey için geç değil ve hiçbir engel seni durduramaz. Sen güçlüsün, sen kararlısın ve senin hikayen de bir gün tıpkı Beşiktaş gibi destan olacak. Şimdi git ve kendi kartal pençeni göster.